Gelin gelin. Lan gelin lan.
Ulan böyle de bir çekindik.
Alo.
Oğlum Yılmaz burada da mı telefonla rapor veriyor ya?
Ulan müsait olsa girilir var ya.
Vallahi yok, daha gitmedik ya. Kahvaltıyı yaptık. Şimdi göl kenarında şey yer bindik ya.
Tertemiz su.
He.
Ne bunlar?
Alıyorum ya, karanlık olsa görünmüyor.
Pedallı şeyler yok mu? Ya.
Lan tekneye su alıyor su.
Pedallı şey bindik şimdi geziyoruz.
Batacaksınız.
He. 3 tane. Kalabalık ya 20. He. 4 tane şey
Çek çek fotoğraf çek Halil.
geziyoruz. Ne var? He.
Dön la dön, geri dön, çok açılma la. Çek lan.
Lan ne olacak? <laughs> Allah Allah. Bunlara da kiraladınız yarım saat mi?
Yok yok, şeyli yani, emniyetli yani.
Lan hızlıca yetişemiyor musunuz?
Şöyle bir yere
Çekiyorum ya lan.
Ver coşkuyu ver.
Geldiler geldiler.
Hadi hadi çevir hadi.
Üç kişi geldiler orada bak. Siz ne yaptınız?
La tutacak la.
Ha öyle mi?
Lan geride kaldı. <laughs>
Lan bunlar bizi yorgun geçiyorlar ha.
La onlar şişko, onlar yoruldu la.
Geçecek mi diyeyim?
Ver coşkuyu.
Eyvallah.
Harekete coşkun gerek hadi.
Yorulursa dümende düşer canım.
Görüşürüz Erdoğan.
Vur götlerine, vur götlerine.
Ya gölden bindik, gölden.
<laughs>
Hayır öndekiler sıkıştıracak.
Gölün tam kenarında.
Takviye yapın arkadan Mustafa, takviye.
Bilmiyorum ama burası çok güzel ya, yani gölün kenarında. Restoranlar falan da var yani ha.
Lan Murat çek, Murat çek.
İyi yani, güzel. Görüşürüz Erdoğan. Murat da şeyde arkada o da.
Kime methediyor buralara la?
Rapor veriyor abi, o normal.
Kime methediyor la?
Yarım saatte bir rapor veriyor.
Allah yüzüyor ya Murat da
Yengeye veriyordu raporu, kime verecek?
Daha önce geleniniz var mı buralara?
Ben gelmedim ya, grupla gelmedik zaten.
Oradan geldim ya. Gör.
Vur kafadan vur. <laughs>
Adam işi biliyor lan.
Lan Mustafa takviye yapsana lan.
Ayrılmayın, boğulursunuz bak.
Lan Murat çeksene bizi.
Evet,
Aytaç, çeksene.
bunların şeyine bir mermi atsa bu.